Yaptığı yetmemiş gibi bir de buraya geldi, bütün planımı mahvetti. Hain. Kesin bunu da bilerek yapmıştır. Tabii ya. Aklınca işime taş koyup beni alt edecek çakal.
Şuna bak. Nasıl da hinin bakıyor. Allah bilir ne tilkiler dönüyor kafasında gene. Evet evet kesin bir şey peşinde gene bu. Durur mu? Durmaz zaten. Ama ne yaparsa yapsın. Ben alacağım o şirketi. Ben.
Sana bırakır mıyım o şirketi be? Asla. Karıcığım, nasıl? Lüferler istediğin gibi olmuş mu?
Al karıcığım, kılçıksız löp et, yut.
Ay. Elleriyle besliyor beni ya. Şımartılıyorum.
Ya aşkım seni ellerimle beslemeyeceğim de kimi besleyeceğim? Emret, canın çektiği bir şey varsa hemen söyleyelim.
Tek isteğim şu saadetimize asla nazar değmemesi aşkım.
Nazar, evet. Yani şunu soracaktım ben. Ne oldu sizin şu çocuk işi? Hani çocuk yapmaya çalışıyordunuz ya. Yani tüp bebek ihtimali de ortadan kalktı ya, o yüzden soruyorum yani. Abi sahi sen, sen ne zaman düzelirmişsin?
Civan, Civan. Ne diyorsun sen? Böyle sorulur mu?
Aşkım bir şey yapmıyorum. Abimin sağlık durumuyla yakinen ilgileniyorum. Abim benim o. Ya çünkü çok istiyorlar ya çocuk. Elimden bir şey gelir mi diye çırpınıyorum yani. Bir yardımı dokunur mu? Soracağı bir şey var mı? Danışacağım bir şey var mı diye. Burada böyle kardeş gibi, bayrak gibi duruyorum burada. Abi doktora falan mı gitsek acaba doktora? Çünkü senin doktorlarda pek bir iş yok gibi geldi bana.
Vay be kardeşime bak. Görüyor musun çocuğum olsun diye nasıl çırpınıyor? Sahi Şimal, siz ne zaman çocuk düşünüyorsunuz?
Biz çocuk düşünmüyoruz.
Hı? Çocuk düşünmüyorsunuz.
Ay niye ki?
Allah Allah canım, herkesin çocuğu olmak zorunda mı?
E, tabii canım. Hele Civan gibi birinin.
Sen niye öyle dedin ki şimdi?
E ne bileyim ben eskiden beri çocuk düşünmezsin ki sen.
Olur mu canım? Ben çocuklara bayılırım. En sevdiğim şey çocuk benim. Yani bir ço- çocuğ, çocuklarım olsun isterim benim.
Ben de çocukları çok severim.
Çocuklara bayılmak başka, çocuk yapmak başka şeyler aşkım. Sorumluluk ister. Hem bence sizin yaşınızda genç. Gezin, tozun, hayatı yaşayın. Ondan sonra bakın çocuk işlerine. Hem malum bazı çiftler anlaşamayıp boşanıyorlar. Yazık, çocuklar da ortada kalıyor.
Ay Allah korusun.
Yani bir evliliğiniz otursun ondan sonra bakın diyorum ben.
Sen niye uğraşıyorsun o zaman abicim ha? Sizinki oturdu mu?
Tabii bizimki başka.
Gerçekten de öyle.
Sevin sen sevin. Ben öyle kolay pes eder miyim be?
Yeniden sevmek, yollara Ah! İnanmıyorum. Şarkıya bakın. Benim en sevdiğim şarkı bu. Bayılırım bu şarkıya. Şimal, acaba bu şarkıda benimle dans eder misin ha?
Çekmek, ateşe dönmek o ellerde.
Şimal? Ş Şimal ne oldu?
Kenan'la bizim şarkımızdı.
Ne Kenan'mış arkadaş ya.
Ben de bunu çalacaktım.
Hadi ya. Ş Şimal. Şimal.
Ay aşk olsun Civan. Ne yaptın kıza?
Ben bir şey yapma. Mahmut abi kapat kapat. Kapat Allah kahretsin kapat.
Ya bu adam geldiğinden beri Mahmut abi, Mahmut abi. Nedir bu ya? Ya ben bu adamı döverim ya. Ben bu adamı döverim, tutma beni.
Mehmet abi.
Ben bu adamı döverim şimdi.
Mehmet abi sakin ol, gözünü seveyim Mehmet abi.
Ulan Mahmut benim ezeli düşman kardeşim. İsmi söylenince cinlerim tepemde toplanıyor. Bana Mahmut denildiği zaman ben o adamın ibini sıkar, nefesini keserim ulan, tutma beni.
Abi, abi kurban olayım abi. Giderler şimdi abi. Duyma abi sen, duyma abim. Sakin ol abi, tamam.
Tamam.
Bak bayağı para aldık.
Tamam.
Sakin ol.
Seni çakal seni. Kızı böyle salaş bir yere getirdin. Aklın sıra aranızı düzelteceksin öyle mi?
Sana ne abicim? Sana ne? İstediğim yere getiririm. Sana ne?
Ben senin bu asabiyetinin niye olduğunu biliyorum. Şirket elden gidiyor ya tabii.
Sen hiç panik yapma abicim. Şirketin bir yere gittiği falan yok.
Öyle mi? Ha da buraya yazıyorum. İki haftaya kadar şirketin başına ben geçeceğim.
Geçirmem.
Geçerim.
Geçirmem abicim, geçirmem. Ben bilmiyor muyum senin şirketin başına geçmek için arkamdan çevirdiği dolapları, he?
Senin arkandan ne dolap çevireceğim ben be?
Şuna bak şuna. Masum ayaklarına bak ya. Anam sütten çıkmış ak kaşık. Sanki ben bilmiyorum arkamdan Kenan'la beraber neler çevirdiğinizi.
Kenan mı? Ne diyorsun oğlum sen? Ne iş çevirmesi ya? Ayrıca ben kimle istersem onunla görüşürüm lan. Sana hesap mı vereceğim?
Bana hesap vereceksin. Ne planlar yapıyorsunuz bana anlat.
Plan falan yok oğlum. Ben sen miyim?
Diyemiyorsun değil mi? Ha? Diyemiyorsun. Mertçe davranmadım, adilik yaptım, adil olmadım, arkamdan iş çevirdim diyemiyorsun. En iyi kadar geliyor konuşamıyorsun değil mi? Yapamazsın tabii. Anlatacaksın bana. Kenan'la ne numara? Belge var oğlum elimde. Video kaydı var elimde. Videon var, videon. Bana tek tek anlatacaksın.
Kız Elti iyi misin?
Sağ ol.
Aranız mı kötü? O yüzden mi bütün gece Nemrut gibi durdun böyle? Ne dedi de üzdü seni?
Hiç.
Ay hiç öyle ağlamaz insan. Bak eğer bir şey dediyse onun burnundan fitil fitil getiririm. Yani tamam sana kızarım filan ama böyle üzülme. E, Civan da evet kocamın kardeşi. Ama eğer seni üzdüyse karşısında beni bulur. O kadar da değil yani. Kaynım maynım dinlemem. Vallahi yolarım onun o tiftik saçlarını. Evet ben onu daha kel olana kadar yolarım o saçları, tamam mı? Sen üzülme. Ha şöyle gül biraz ya. Üf, tilki şey.
Civan bak karşında abim var, düzgün konuş benimle.
Abi mi? Abi dediğin kardeşinin arkasından iş çevirmez. Nasıl abisin sen be?
Ne iş çevirmesi lan? Sen miyim ben?
Kabul et lan. Kabul et arkamdan iş çevirdiğini seni burada yere sererim ha.
Gel ser lan. Gel ser bakayım kim kimi seriyor.
Birader sen bana delikanlılık mı yapıyorsun burada?
Sen kime artistlik yapıyorsun?
Sen akıllanmadın ha.
He? Sen akıllanmadın asıl.
Bana mı diyorsun? Hep böyle be. Yere sererim ha.
Ne yapıyorsunuz? Durun ya.
Ya Mahmut abi bir dur Allah aşkına sen ya. Girme aramıza.
Mahmut değil lan. Benim adım Mehmet. Anladın mı? Mehmet lan. Mahmut değil. Ulan hepimize para verip tanıyormuş ayağa çektirip hepimizi satın mı aldın lan?
Vay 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 vay. Bir de yok her zaman buraya gelirim. Hep sevdiğim mekandır. Ulan bir de para verip bize oyun mu tertipliyorsun?
<laughs> Para diyor ya. <laughs> Ya benim parayla ne alakam olur? Ya söylesene Mahmut. Mahmut abi parayı nereden çıkardın Allah aşkına? Para diyorsun. E, yanlış anlayacak şimdi. Söylesene ya parayla alakam Mahmut abi.
Lan Mahmut abi değil. Ulan bilerek yapıyorsun. Bittin oğlum sen. Bittin.
Kimse benim kardeşimi bittin diyemez.
Sen kimin kardeşini götürüyorsun lan? Aferin.
Ha, Mehmet abi. Koşun ulan koşun Mehmet abi ulan koşun.
Kim koşuyor lan? Aa koşuyorlar.
Nereden çıktı lan bu?
Lan tutma lan beni.
Abicim sen niye adamın kafasına şişeyle vuruyorsun ki?
Kimse benim kardeşime seni bitireceğim diyemez.
Ee, e şimdi ne yapacağız?
Ha, şimdi ne yapacaksınız? Geberteceksiniz. Ne yapacaksınız?
Okan'ım ne oluyor?
İyi misin Mehmet abi?
Bunları geberteyim daha iyi olacağım.
Mahmut abi bak sakin olun. Kafaya şişeyle vurması çok büyük yanlış. Hiç tasvip etmiyorum. Fakat şiddet bir çözüm değil Mahmut abi. Mehmet abi. Mahmut Mehmet abi.
Lan parçalamaz mıyım lan ben seni? He? Parçalamaz mıyım?
Eyvah Okan'ım.
Dağ başı mı burası ya? Ne yapıyorsunuz?
Siz karışmayın bacım.
Ne demek karışmayın ya, ben kocama dokundurtmam.
Bacım bir geri durun.
Ha, durmuyoruz geri falan, Allah Allah.
Bir geri dur bacım.
Sen ne yapıyorsun lan bu? Ha? Alo. Ha ne yap? Ee, ah! Aman yarabbim alemin. Bir doğa olayı. Meteor düşüyor. Meteor! Koş. Hadi hadi çabuk. Bir, bir beyazlı geliyor. Vallahi beyazlı geliyor. Bin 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 bin.
Bir. Bir dakika, bir dakika, git. Ne oluyor ya? Ya bu adamlar manyak mı? Delirmiş bunlar ya. İyi yırttık ha. Az kalsın var ya bir kamyon dayak yiyecektik. Sen neye gülüyorsun ya?
Meteor. Oha! Meteor geliyor. Ay. Ya sen korkudan ne bahane üreteceğini şaşırdın. Ama Allah var, gerçekten senin sayende kurtulduk. Da meteor geliyor ne ya? <laughs> Meteor geliyor ne?
Ya ben onu meteor hani zaman kazanalım kaçalım diye meteoru gösterdim. Ne korkması ya ben, ben neden korkacağım ya Allah Allah.
Ya itiraf et işte. Korkudan <laughs> söyledin sen onu. Ama çok komikti.
Met, met... Ya. Ta- tamam ya. Tamam evet tamam yani. <laughs> Ama komikti değil mi?
Çok komikti.
<laughs> Peki şey nasıldı? Bana Mahmut deme. Bana Mahmut deme. <laughs> Ya çok saçma değil mi?
Çok saçma. Ay, of, karnım ağrıdı. Saçında bir şey kalmış.
Efendim?
Saçından.
Hayatımda hiç bu kadar eğlenmedim.
Ben de. Geliyorlar, durmayın, kaçın. Kim geliyor ya? Ne oluyor?
Aa, arkamızdalar geliyorlar.
Bas bas, ne duruyorsun, bas.